Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yemleme botu tanıtacağım. FlyTek yemleme botu. Yemleme mesafesi 500 metre yazıyor üstünde. Hemen kutu açılımına geçebiliriz. Şöyle geçelim. Ters açılmış. Botumuz bu. FlyTek yemleme botu. Kısaca şöyle bir açalım. Uzaktan kumandası. 4 tane kalem pille çalışıyor. Botun wireless anteni. Adaptörü. Ve ufak tefek botun pervaneleri ve yurt dışına uygun bir fiş göndermişler. Tabii Türkiye'ye uygun fişlerimiz bunlar Avrupa standartlarında. Bu da farklı bir uç. Yayları, ufak tefek parçaları gönderilmiş. Botumuzda iki tane pervanesi var. İki tane yemleme tankı var diyelim.
Kısa bir çalıştıralım, bir bakalım. Önce antenimizi bir takalım. Şöyle. Şuradan açma kapama düğmesi var. Açtık. Şu anda çalışıyor. Kumandamıza bir pil takalım. Şöyle. Kumandamızı açalım. Kumandamız şu anda aktif durumda. Şöyle bakarsak daha iyi görebiliriz çalışıp çalışmadığını. Bu tek taraflı çalıştırıyor. Şöyle bastığımız zaman ileri gidiyor. İkisini beraber bastığımı direkt gidiyor. İkisini geri bastığımı geri geliyor. Tabii tek bastığımız zaman dönme meravresini yapıyor. Şuna bastığımız zaman da yemleme tanklarını boşaltıyor. Şuna bastım mı 1, şuna bastım mı da 2. Artı lambaları falan var. Şöyle. Yanıp yanıp sönüyor. Duruyor. Sadece direktman lambası yanıyor. Gece avlarında botu daha iyi görebilmek için, artı yönünü tam olarak belirleyebilmek için herhalde büyük ihtimal. Şöyle. Böyle kapatıyoruz. Menzili 500 metre diye yazılmış ama denemeden de bir şey bilemezdik. Deneyip göreceğiz. İleride denediğim zaman denediğim videoları gene kanalıma yükleyeceğim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.